Herkese merhaba. Bu videoda çok lezzetli ve çok pratik bir tarifle karşınızdayım. Hamur yoğurmadan pizza dilimleri hazırladım. Şimdi hiç vakit kaybetmeden bu lezzetli tarifin yapımına geçiyorum. Öncelikle iki tane büyük boy patatesi kabuğunu soymadan iyice yıkıyoruz. Daha sonrasında da şöyle birer santimlik dilimler halinde doğruyoruz. Kabuğunu soymadan bu işlemi yapıyoruz çünkü eğer kabuğunu soyarsak patates dağılabilir. O yüzden kabuğunu soymadan bu şekilde dilimler halinde hazırlıyoruz. Hazırlamış olduğum patates dilimlerini şimdi de tepsiye diziyorum. Daha sonra ise bir bıçak yardımıyla üzerine çizikler atıyorum. Bunu yapmamın sebebi hem patates daha iyi pişsin hem de üzerine sos süreceğim. Sosun daha iyi patateslere geçmesi için üzerine bu şekilde çizikler atıyoruz. Patateslerin üzerine sıvı yağ sürüyorum. Ve önceden ısıtmış olduğum iki yüz derecelik fırında yaklaşık bir on ya da on beş dakika kadar pişiriyorum. Patatesler pişerken üzerine süreceğimiz sosu hazırlıyorum. Şimdi de sos için bir tatlı kaşığı domates salçasının içerisine biraz su damlatıyorum ve bu şekilde açıyorum. İçerisine biraz tuz ekliyorum ve biraz da kekik ekliyorum ve karıştırıyorum. Üzerine süreceğimiz sos bu şekilde hazır olmuş oluyor. Patatesleri fırından çıkardım. Şimdi üzerine hazırladığım sosu sürüyorum. Daha sonra taban kısmına kaşar peyniri rendeledim. Onları ilave ediyorum. Ve üst kısmına da ne seviyorsanız onları ilave edebilirsiniz. Ben sucuk, domates, mısır, dolgu zeytin ve biber ekleyeceğim. Bütün malzemeleri ekledikten sonra üst kısma da yine kaşar peyniri rendesi ilave ediyoruz. Eğer videoyu bu aşamaya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz yorum bölümüne herhangi bir emoji veya yorum bırakırsanız bu videonun daha fazla kişiye ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz de daha fazla videodan faydalanmak için abone olabilirsiniz. Video ile ilgili herhangi bir soru sormak isterseniz yorum bölümünden sorabilirsiniz.
Şimdi ise fırına tekrar alıyorum ve on dakika kadar pişiriyorum. Ve gördüğünüz gibi fırından çıkardım. Çok lezzetli görünüyor. Şimdi de size kıvamını göstermek istiyorum. Hamur yoğurmadan kolay bir yöntemle hem pizza hem de e, kumpir tadında bir e, pratik bir tarif denemenizi öneriyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Benden şimdilik bu kadar. Daha farklı ve daha güzel videolarda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.